Sayın seyirciler, İstanbul Üniversitesi'ne bağlı Çocuk Üniversitesi'nin dahileri İsviçre'de bulunan Avrupa Nükleer Araştırmaları Merkezi CERN'ü ziyaret etti. Yaşları 10 ile 14 arasında değişen 9 öğrenci evrenin sırlarının açığa çıkacağı deneyin parçası oldu. Genç Bilim İnsanı Yetiştirme Programı kapsamında CERN'e kabul edilen öğrenciler bilim tarihinde bir dönemeç sayılan deneylerin bir kısmını da görme fırsatı buldular.
İstanbul Üniversitesi'ne bağlı Çocuk Üniversitesi'nin Genç Bilim İnsanı Yetiştirme Programı kapsamında seçtiği 9 dahi çocuk, 120'ye yakın Türk fizikçinin bulunduğu dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı CERN'e davet edildi. Evrenin başlangıcındaki büyük patlamanın sırlarının çözülmeye çalışıldığı CERN'de, öğrenciler projede çalışan Türk araştırmacılar eşliğinde yapılan deneylere gözlemci olarak katıldı. Öğrencilere yerin 100 metre altında bulunan ve 27 kilometrelik bir tünelde kurulan büyük hadron çarpıştırıcısının nasıl yapıldığı anlatıldı.
Eğer CERN'in o müzesinde sayarsak en çok sevdiğim şey azot diyorum, hidrojenin tıpayı fırlatması.
En çok beni televizyona renk veren mıknatıslar etkiledi. Mıknatısı televizyona değdirince yeşil, mavi ve kırmızı tonlarında renkler alıyordu.
Projede görev yapan profesörler tarafından eğitilen öğrenciler sorularıyla kendilerine CERN'ü tanıtan Türk araştırmacıları şaşırttı.
Çok iyi sorular sordular. Bence özellikle bazı sorular o kadar temel sorular ki şu anda bizim parçacık fiziğinde aradığımız şeylere karşılık geliyor. Onun için süper bir şey yani, takdir ediyorum.
9 öğrenci bir yıl sürecek eğitim programı kapsamında aralıklarla CERN'ü ziyaret edecek.